Evet arkadaşlar, şu anda Kocaeli Giresun Yağlıdereliler Derneği'nin 1. Çotanak Yöresel Hamsi Festivali'ne hoş geldiniz. Evet, saha sorumlumuz Hakan Bey. İlk önce Hakan Bey ile görüşelim. Şimdi şöyle yapacağız.
Biz sizin yanınıza mı geleceğiz Mustafa Bey?
Evet. Evet. Hakan Bey, buyurun mikrofonu.
Buyurun.
Buradaki etkinlikle ilgili bize neler söylemek istersiniz? Halkımızı buraya bir çağırın, görelim bakalım.
Öncelikle Ankara'da yaşanmış olan terör saldırısıyla alakalı tüm şehitlerimizi ve bundan önceki şehitlerimizi rahmetle anıyoruz. Yağlıdereliler Derneği yönetimi olarak teröre her zaman naletliyoruz ve her daim onlar bunu yaptıkça biz daha da çok kenetleniyoruz. Bunu söyledikten sonra kendi hemşerilerimiz için Yağlıdereliler Derneği yönetimi olarak ve hatta tüm Giresun halkı için ve etrafımızdaki diğer Giresun'da olmayıp Ordulu kardeşlerimiz, Gümüşhaneli, Sivaslı, Ağrılı, Bitlisli, bu topraklarda beraber yaşadığımız tüm hemşerilerimizi, Yağlıderelilerin yöresel lezzetlerini ve eğlencelerini görmeleri, yaşamaları için buraya bekliyoruz. Çocuklarımız için eğlence parkurlarımız var. Binek hayvanlarımız var, devemiz var, taylarımız var.
Birazdan onları göstereceğiz.
Mustafa Bey detaylı bir şekilde içeriği gezdirecektir muhakkak size. Biz hep birlikte olarak kültürel ve milliyetçi ruhumuzla buradayız. Çok ciddi emekler harcadık. Bütün yönetim olarak çok ciddi uğraşlar var. Herkese çok teşekkür ediyoruz. Mustafa Bey, size de çok teşekkür ederiz.
Ne demek?
Kolay gelsin.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Bindik, çok eğlendik.
Çok mu eğlendin? Tamam, sağ olasın.